Sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X'e devam edeceğiz. Bugün kendi hesabımdayım. Ve dostum Noob'la birlikte. Selam Noob. Arkadaşlar, Noob İngilizce, İngiliz yani. Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> What? <laughs> Tamam arkadaşlar, bu böyle geçmeyecek. Tamam. Gidelim. Video nereden çıktı? Ben nasıl okudum lan onu? Oho, iki kez aynı anda Mythical Lucky Pet çıkartma şansı. What? <laughs> Neyse, gidip bir sandığa kıralım. Tamam abi. Bir. Bir seç. Evet. Gördüğünüz gibi Cat Kingdom'a geldim. Petlerimi attım. Cat Push'a geri döndüm. Nobu gitti lan. Heh. <clears throat> Buradaymış. Desem bir amaçlı verir mi lan peti? Dur lan, bir deliye şansımıza. Bir gün nereye gittin lan? Ne oldu? Benden hızlı abi. <laughs> İstersen verir mi lan acaba? What do you think? Bunu ben anlayamadım ne diyor. Gülmekten tadıyor burada. Orada gülmekten ölüyordur şimdi. <coughs> <clears throat> Bu arada onun Robux'u var, benim yok. Yani anlarsınız zaten, animasyon benden farklı. Ben böyle yürürken o ellerini arkaya koymuş öyle yürüyor. Ama ben en çok hover'da geziyorum. Ona göre belli olmuyor. Oradan da bize para geliyor. Bildiğiniz üzere <clears throat> 8 saatten sonra oyuna güncelleme gelecek. Yani güncelleme değil de herkese bir hediye gelecek buraya. <clears throat> Bu arada envanterimin boş olduğunu bakmayın. Hep, bütün petlerim <clears throat> bankta. Yani sanmayın ki bunun petleri yok. <clears throat> Hepsi bankta. Şimdi bu arada hardcore'da geçenler yorumlarda yazabilir mi? Lazım da bana. Bu daha birinci bölgesinde, yani buraya geçmemiş durumda. Ama ben Cat Kingdom'dayım. Yani oyun bitti. Sadece hardcore modda bitirmek kaldı. Ve bir YouTuber var. Hardcore modda o 71'lik yere gitmiş. Yani gidebilmiş. Benim de bu arada arkadaşlar Dark Matter'da petim var. Helikopter Cat. <clears throat> Helikopter Cat'im var. Ona göre bakın. Şu 32 TL yok. Şu 31 TL peti size vermek istiyorum. Yani çünkü hep yer tutuyor. Yani diyeceksiniz ki neden şu 682 TL 156 TL'yi vermiyorsun? Arkadaşlar, benim de ihtiyacım var. Yani benim de ihtiyacım var pete.
Yani bütün petlerimi vereceğim diye bir şey yok. Çünkü ben daha hardcore moddayım. Hardcore modda da dur lan, ben neye girdim? Zaten hardcore modda bu petler işe yaramıyor. Ama benim burada kasmam gerek. Yani size video yapmam gerek. <clears throat> Onlara da böyle bir şey yaptım. Bu arada ne hızlı azalıyor lan canım. Neyse. Bunu daha geçemedim mi? Oğlum herkes de bosun siliyor. Bosunuzu saklasanıza. Bu arada en gelmiş olan Lucky bloklarda böyle kastım. 19 tane Lucky Block, Super Lucky ve Ultra Lucky var 37 tane. 67 tane Triple Damage, 56 tane Triple Queen'im var. Bu arada arkadaşlar hastayım. Onun yerine bir geçmiş olsun yazarsınız artık. Ve noob buraya geçtim. Helal be. İki bölge daha kaldı. Bu sanırım 10 milyardı. Ya da 7 milyar. Ama burada kasmak daha kolay. Yani ben bunu saniyeler içerisinde kırabiliyorum. Yani bir tanesini gönderdim. Neyi göndermişim? Bunu göndermişim. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde hepsini gönderirsem zaten sandık ayrı değil. Sandık etti la. Abi demin bu çocuktan Exclusions Pets dedim. Vermedi lan. Kalpsiz. Kalbi olmayan çocuk. Sanırım kalbini yutmuş.
Dedim ki video için bir kez ver, sana geri veririm dedim. Yine de vermedi. Yani sadece size nasıl özellikler var onu gösterecektim. Zaten ama zaten 9 saat sonra bizde de olacağı için vermedi. Hiç değilse göstereyim dedim. Yine de vermedi. Şimdi arkadaşlar, ben sizlere gizli yerleri göstermek istiyorum. İlk gizli yerimiz zaten biliyorsunuz shop'taki o mor ev. Başlangıçtaki mor ev shop'taki. Biri Fantasy World'de portalların arkasında bir tane kapı var. Zaten görmüşsünüzdür. Orası. Bir de Tech World'de Infinity Chest diye bir şey var. Tamam abi. Göstereyim size. Onion World demek lan. Bunu abi ben buldum şimdi. Helikopter kedi. Yok, burası değil, bundan önde. Helikopter kedi yarın alacağım. Yani yarına çıkma süresi. Çünkü 23 saat yani yarın. Bakın bu sandık var ya, gelip burada sandık kırıp paranızı alıyorsunuz. Ama fark edemediğiniz bir şey var. Kameranızı biraz döndürürseniz böyle bir şey var. Burası da hardcore modda, buraya gelip bunu açınca buranın altında bir hoverboard var. Onu alabiliyorsunuz. Bunu şimdi böyle söyleyeyim. Yani hoverboard'da dün göstermiştim zaten. Şu hoverboard. Şu ışıklı ışıklı. Onu ben almaya çalışıyorum. Ama çok zor.
Üzgünüm, demin fırtını çektim değil. Neyse gidelim abi. Bunun canı 100 T kalmış. Yok 100K. Ya kırmayalım ya. Gidelim. Yani böyle. Birini de gösteriyorum şimdi. Bakın diğeri de burada. Ama buraya yani son bölgeyi açıp da buraya gelip 5 trilyon coins vermemiz gerek. Adam verdi mi? Adam geçti sandım ha. Benim de gördüğünüz gibi hiçbir şeyim yok. Yani Exclusion petler olsaydı şimdi oraya atmıştım. Çünkü onlar Rainbow Queen basınca, yani Rainbow Queens basınca 5'te falan veriyorlar. Yok. 300 milyar falan para veriyorlar. Ama bende de olmadığı için böyleyim maalesef. Yani böyle çekiyorum size videoyu. Arkadaş eklemek istiyorum da arkadaş eklediği nereden eklenir onu bilmiyorum. Gördüğünüz üzere burada 1 milyon tane petim var. Demiştim. Şimdi şunları bir çekip Training Plaza'ya gideceğim. Bunda da Rainbow Queen 5 özelliği var. Bunu kullanacağım. Aa, bunda gift 3 var. Bunu çekebiliyorum. Bunları da satarcı olmadı. O zaman ben Training Plaza'ya gidip geleyim ama ilk olarak bunu bu kontrol edeyim. Çıkmış mı? Hayır. Neredesin abi? Noob. Noob. Daha sanırım burada. Nerede saklanmış mı? Oha! Oraya nasıl çıktın? He, ben çıkabiliyordum, dur lan.
Yani istersen o duvarın üzerine nasıl çıkıyormuş onu da göstereyim. Şuradan gelin, çiçekleri basılıyor. Şöyle zıplayın, şöyle zıplayın. Zaten varıyorsunuz. Dur abi, bir tane hoverboard yardımıyla. Ne yazdın? Yemum kar. Ben her yazdığını yes demem. Arkadaşlar çok az gideceğim var. Lütfen. Allah. Bir hoverboard yardımıyla diyecektim de. Oh. Oh. Oo, çıkarım oradan ben. Buradan ben çık. Abi ağacı neden oraya koymuşsun ya? Oh, oh. Evet yazdım. Ne? Ne yapacağım ki? Nereye gitti? Oyundan çıktı. Popcat de önce beni takip ediyor. Oha, iki tane yan yana. Şuna 3, şuna 3. Buraya ama 600 TL gitti. Buraya zaten onları da koysam çatır çatır gitti. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.